Şimdi size Clash Royale diye bir oyunu göstereceğim. Biraz oynadım. O yüzden biliyorum. Oyun biraz değişik, sandıklar falan var. Sonra ben taç sandığı aldım şurada. Bu altın sandık mı? Altın sandık, taç sandığı aldım. Bunda da tahta sandık. Buralardan sandık alıyoruz. Arenada savaşıyoruz falan. Burada kartlarımız var. Ben bunları kullanıyorum. Şu ikisi zaten işime yaramıyor. Zaten bu şu goblinler mızraklı goblinden daha düşük. Mızraklı goblin onun daha da gelişmişi. İlk başlarda bize 15 saniyede açılan tahta sandık veriyorlardı. Şöyle ilk başta eğitimdeydik. Eğitim kampı daydı. Sonra değişiyor falan, oyun daha da gelişiyor. Ben şunu istiyorum, adı ne? Pren. Sonra size sandıkların bazen sırları oluyor. Bir tane açayım video için. İçinden 20 lira. Okun bir tane şeyi. Bunun bombacının bir tane şeyi. Ateşin bir tane şeyi. Ve bunu başlatalım. Bunu yükseltelim. Oyun biraz değişik. Böyle yükseltiyoruz. Savaşa girelim. İlk dev atıyorum. Sonra şu yavru ejderhayı atıyorum. Uf. O iskelet sürüsü nereden çıktı? Ya. Bir daha iskelet sürüsü getirin bakalım. Getirebiliyor musunuz? Ejderha dalıyor. Böyle ateş topu da atabiliyoruz. Altta şunları bekliyoruz. Şundan dolunca alabiliriz. Bombacı. Siz daha bombacılarla mı oynuyorsunuz? O diye. Biraz hızlı yürüse devler iyiydi.
Oyun o kadar da eski değil. Yeni bir oyun. Eskiye falan değil. Şu iskelet sürüsüne gıcık oldum ya. Adam da iskeletlerin sürüsü. Ok atınca hep söylüyor şöyle. Her adama göre bir saldıran var. Mesela devlere mızraklı goblinler daha iyi saldırıyor. Böyle değişik şeyler olabiliyor. Devler sadece şu kulelere saldırıyor. O mini Pekka. Clash of Clans'ta görmüşsünüzdür. Pekka çok güçlüdür. İşte onun minisi. Allah. Kazandım mı kaybettim mi? Allah. O kadar. Şuraya şunu koy. Ateş topu at. Herhalde yeneceğim. İkinci kupa. 12 saniye. Bir de söylemeyi unuttum. 60 saniyeye gelince iksirler 2 ile çarpılıp gösteriliyor bize. Ve galibiyet. Altın sandık çıktı. Sonra şunu açmayı bir tane ender çıkacak yola. 73 altın. Tamam. Okçunun şeyi. Goblinin şeyi. Oo, sonunda. Ne? Sonunda çıktı. Valkyrie. Hangisini çıkarsa o hangisini. Şu okçular hiç işime yaramıyor. Şunu yükselteyim. Şunu da yükselteyim. Ay iyi kullana bastım ya. Yükselt 5. Ay, hep kullana basıyorum ya. Yükseltelim.
9 tane daha olta iyi. Sonunda herkes de o var, bir tek bende yok diye üzülüyordum. Geldi. Şunun kilidini açmaya başlayalım. Yetmiyor. Sonra aşağıda adamlar var. Arena şeyi falan. Hepsi ortalama 3 iksir tüketiyor. Bir tane daha savaşalım. Dev. Valkyrie nasıl acaba? Olsun şu Valkyrie'ninki. Gel. Oo, süper dalıyor. Kesiyor adamı. 100 parçaya ayırıyor. Valkyrie süpermiş. Bayağı güçlü. Dev niye atayım ben? Şuraya şunu atayım. Onlar da Valkyrie gönderdi. Ama onların Valkyrie öldü. Ama yenileceğim. Bilmediğim adamla savaşta kullanınca böyle oluyor tabi. Şu nasıl aldı? Ben de. Gidin saldırın. Uçların. Şunu öldürün. Bunu öldürmeden geri dönmeyin. O kadar mı yani? 28 can mı kalıyor? Ok yağdı. Allah. Allahu Ekber. Heh, 2 ile çarpılmaya başladı. Valkür koy, orayı alacağız. Bir karış toprak vermeden orayı alacağız. Aldık neredeyse. Ve aldık.
30 saniyede alır mıyım? Wow! 3 kupaya geldi. Gümüş sandık. Sonra süper. Şöyle. Buradan kart satın alabiliyoruz falan. Aşağıdan da altın satın alabiliyoruz. Buradan dev sandık, büyülü sandık, süper büyülü sandık. Koyup ve hep şundan alsam ender. 2000 olsaydı şunu alırdım. Cadı bana geliyor. Demek ki herkes şuradan almış o iskeletleri. 98 ya. Neyse ben şunu alsam güçlendiririm. Al. Güçlendi. Tut tut tut. Dev daha da güçlendi. Bence kesinlikle yükleyin. Ve bu videomuzun burada sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı likelamayı ve yorum yazmayı unutmayın.